Anne bu delik buradan.
Bir şey olmaz.
Bu kadar yeterli bence. Oy fazla oldu, azıcığını alalım. Ne?
Ne?
Ne katıyorum?
Ne var?
<laughs> Ne var diyor böyle şey, şey sarıyorsun, az sıkı sar.
Sıkı sarma diyor.
Anne bak. Çok güzel. <laughs> Şöyle koyayım. Bozulmasın. Ay. Anne ben yırtılmışları buldum.
Kızım yufkaların diğerleri bayat çıktı dünkü aldıklarımız. Bugün şimdiki aldıklarımızı sar.
Geçen aldığımızda bayattı zaten. İki günde puflanmıştı, küf görünüyordu.
Bayatmış.
Bayat. Hep bayat.
Yeni aldıklarımızdan ver.
Anne ben eski aldıklarımızdan buldum.
Onu saramazsın kızım, bayatlamış onlar.
Anne ben sarabiliyorum.
Tamam sar.
Bak.